Sevgili arkadaşlarım, merhabalar. Bir programla tekrar sizinle beraberiz. Ben Hüseyin Yıldız. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar beğenin dışında yorum yapmayı da unutmayın. Bugünkü konu içeriğimiz biraz daha farklı olacak ve sizlerle kangallarımızı yavaş yavaş buluşturalım. Evet sevgili arkadaşlarım, işte görüyorsunuz. Yani bir hareketli, bir de çok hiperaktif bir hayvan yanında var. Yani daha sağlıklı olmaları için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Burada da bir tane aslan görüyorsunuz. Çok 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 kaliteli bir erkek yavru. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim. Evet Mehmet. Bizden kıyıdan köşeden derler ya. İşte biz size bizden kıyıdan köşeden her şey elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Ee, bunlar önemli şeyler. Bu konuda ne kadar işimize hakim olduğumuz ve bununla ilişkin bakın şöyle farklı bir perspektiften de sizlere bir çekim yapayım. Kardeşlerim, bunlar önemli. Biraz da olsa sizlere ufaktan böyle bir tanıtım yapalım arkadaşlarım. Her şey emniyette, ondan yana lütfen rahat olun. Arkadan çıkma şansları yoktur. Önden çıkma şansları yoktur. Gel kızım gel, gel, gel kızım gel. Heh. Tabii dişi çok rahat vermiyor Mehmet'e her türlü. Ee, yani tedirginliği yapıyor. Harbiden de çok da güzel bir dişi. Bunları e, çiftleştirdik, yavrularını aldık. Yani Kangal'da en önemli sermaye nedir arkadaşlar? Onu ben her zaman söylüyorum. Irkın en güzel özelliğini taşıması. Hadi gel bakalım Mehmet. Biraz daha yavaş Mehmet.
Şimdi gel Memo. Maşallah. Hani bazen derler ya, önlerinden şöyle bir gezdir, yapıyoruz bu işi diye. Evet. Biz de acizane bu işi yapıyoruz kardeşlerim. Sizlere bu sektörde nasıl diyor, yukarıya git gel Mehmet. <laughs> Nasıl bir tanıtım yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bu ırkları en doğru şekilde sizlerle buluşturmak <laughs> her şeyi yapıyoruz. Bu ara <laughs> Mehmet seni dinden imandan çıkardı kız. Haberin olsun. Harbiden seni dinden imandan çıkardı dişi. Şimdi istersen erkeği de oraya bir yere bağla. Ortalarına bir durma şansın olursa Mehmet'im. Maşallah. Evet, işte tanıtımlarda önemli, köpekleri tanıtmak çok mühim. Yani burada önemsediğimiz konu belli. Dediğimiz gibi kardeşlerin biri şan kız. Daha bir buçuk yaşında. Bayağı da yüksek. Erkekten de yüksek. Al kızım al. Çok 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 hareketli. Geçen hafta bunun kız kardeşi e, Muş'ta, pardon Kars Arpaçay'da kurdu yıktı. Yani bunlar çok güzel çalışan ekipler. İnşallah bu anlamda doğada deneyimini de sağlamak için bunu da Konya'ya Mustafa kardeşimize gebe şeklinde göndereceğiz. Ee, aksım ah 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 ve orada e, ne yapacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Çünkü ırkın özelliğini en iyi yansıtanlardan bir tanesi Kangal'ın kurtçul olmasıdır. Kurtçul olmasını çok önemsiyoruz. Yani kurtçul olan köpekler bizim için çok daha geçerli.
İyi olur abi.
Evet. Şimdi bakımlarında önemli ölçüde mutlaka Mehmet bunlara yapılması gerekenler var. Karda kışta bakımlarını artırmamız gerekiyor. Ee, bununla birlikte e, obezler var aralarında. Bu obezlere de dikkat ediyoruz. Yani çok çok yememeleri için. Ama arkadaşlar mutlaka ihtiyarların bakımları, daha yaşlı olanların bakımlarına çok daha önem vermek lazım. Karda, kışta, soğukta onların ısınmaları için e, Gıdalarına, e, karınlarına çok dikkat etmek lazım. Yani bunları yedirmezseniz bu problemi, e, hastalık problemini çok rahat yaşatabilirsiniz. Onun için bu sürece önem vermek lazım ve iyi değerlendirmek lazım arkadaşlar. E, kafasını bana doğru çevirme imkanı var mı Mehmet? Bakın kardeşlerim, bu e, ana arı ırkların birçoğundan yavru elde ettik. Şimdi kısmet olursa diğerlerini de sizlere bugün yarın tanıtacağız. Ya bu tanıtım e, e, zaman dilimi içerisinde hayvanlara ne kadar önem verdiğimiz ve bunların bizde ne kadar bütünleştiklerini sizlere her zaman her daim anlatıyoruz en sağlıklı dilden. Ee, şu önemli arkadaşlar, yani barınma koşullarına çok önem verin. Birincisi bu. Kuru olması lazım. Altları sürekli kuru değil mi Mehmet bunların?
Tabii abi. Atar kur abi.
Barınma koşullarında altlarında balyalar var. Doğru mu?
Doğru abi.
Heh. Ee, bulundukları yerler kuru, sıcak ve yaştan kesinlikle korunaklı. Evet kardeşlerim, işte görüyorsunuz. Yani bu tanıtımı sizlere en doğru elden yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ee, ve bunu süreklilik haline getirmek için gerçekten önemli ölçüde zamana ihtiyaç duyuluyor ve bu zaman zarfında e, bazen de sizlerle buluşuyoruz işte bu şekilde kardeşlerim. Ben Mehmet'le şöyle bir gelelim. İstersen Mehmet şöyle bir e, şu ikiliye bakın benzerliklerine arkadaşlar. Birbirine çok benziyorlar bunlar. Görüyorsunuz ne kadar bir benzerlik var. Ve bunlar muhteşem. İşte şöyle yapayım sizlere. Üçlü. Aha size bir tane de Şan'ın kızı. Efendime söyleyeyim. Bu ihtiyara da hayranım. Taş gibi iyi besleniyor. Geziyor. Gezme olanağı imkanı çok fazla. Çok sağlam, sağlıklı. Ee, buradan bütün izleyici arkadaşlarıma şu konuda ciddi anlamda bir duyuruda bulunmak istiyorum. Bakın kardeşlerim, önemli. Ee, Kangal bakımlıysa birçok şeye çok rahat göğüs gerebilir, dayanabilir. Problemsiz yaşamını, hayatını çok rahat idame edebilir. Önemli olan bakımını, zeminini belli ölçülerde, belli standartlarda tutmanız. Bunu sağladığınız takdirde Kangal'dan üşür, efendime söyleyeyim, e, dayanıksızdır diye düşünmeyin. Kangal çok çok önemli, çok dayanıklı bir ırk ve kara, kışa, soğuğa, daha daha çok çok daha soğukta verimini görürsünüz. Ve burada bunu anlatmak, sizlere bunu tanıtmak önemli ve ben elimizden geldiği kadar da bu tanıtımı sizlere her daim yapıyorum. Bakın Mehmet'le Zorba'nın dostluğu, arkadaşlığı. Bunları yaptığımız sürece de biz sürekli sürekli şunu kazanacağız. Ee, bu jenerasyonun daha yeni bir, genç bir jenerasyona dönüşmesi için elimizden geleni yapacağız. Ve size şunu söyleyeyim. Şunun garantisini vereyim arkadaşlar. İstersen o tarafına geç yap Mehmet. Ee, bizim için bu ırkın sürekliliğini getirmek ve bu ırkı daha yenileyip daha doğru yarınlara aktarabilmek önemli. Burada sağlayabileceğimiz en net yapı çok önemli arkadaşlar ve bunu sağlar sizlere kazandırırsak biz evet üretiyoruz çok rahat diyebiliriz ama bunu yapamazsanız hiç kimse ben bir şey üretiyorum diyemez. Ama şu gerçekle kesinlikle sizleri karşılaştıracağım ve buluşturacağım. yüzde yüz bunların hepsinin yenilerini ve sıfırlarını göreceksiniz. Önem verin. Bunları bulmak, bunları üretmek, bunlarla bütünleşmek <clears throat> ve Kangal'ı gelecek nesle kuşağa böyle sağlıklı doğru aktarmak çok zor. Bunlarla beraber birleşeceğiz ve buluşacağız değerli arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, bu güzellikleri sizlere tanıttık. Elimizden, dilimizden, gönlümüzden geçenleri anlattık. Daha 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 sizlere çok şey anlatacağız. Hiçbir şüpheniz olmasın. Ve biz şuna önem veriyoruz kardeşlerim. Ee, şuradan almaya çalış Mehmet çünkü ışık vurabilir. Biz şu çok önemli bir konu bizim için. Ee, sizlere Kangal'ı tanıtmak adına her doğru perspektiften her şeyi anlatmak için uğraşıyoruz. Sizleri sevgiyle, saygıyla, kucak selamla evinize, hanenize selam gönderiyoruz. Bizde kalın. Daha doğruları, daha özleri ve güzellikleri sizlerle buluşturacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Hüseyin Yıldız. Hoşça kalın, sevgiler, selamlar. Tamam.